Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Çınar'la birlikte box fight atıyoruz. Canım yani ne bileyim box fight creative girelim dedim. O da tamam dedi. Ee, bu video sadece iki like istiyorum. <laughs> iki. Lan oğlum dur be, daha başlamadı lan. Ben sıkıyor muyum?
Başlamadı.
Evet.
Ha.
Arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kanala abone olabilirsiniz isterseniz. Neyse hadi başlayalım. Lan <laughs> sen benim sen de benim kanalımın ismini söylersem edit tuşumu öğreneceksin. <laughs>
Ne?
Ben sana kanalımın ismini söylersem sen de benim edit tuşumu öğreneceksin yalnız.
Ya oğlum edit tuşu da senin. Ay senin edit tuşuna ya. Ne yapıyorsun? Ya.
Oy.
Lan oğlum yanlış tuşa bastım ya.
Hayır ya. What the freak.
Hadi kanal ismini söyle de edit tuşunu öğreneyim. Oğlum abone olurum işte ya. Edit tuşunu senin ya.
Ne?
Edit tuşunu senin. Diyorum ki edit tuşunu. Kanalın ismini söyle de abone olayım.
Aha, kesin.
Vallahi abone olacağım.
Gerek yok. Ben zaten... Oy! Mik vurdum lan. Arkadaşlar bu arada V S isteyenler gelebilir.
Ben, ben istemedim, kendisi çağırdı.
Gördüğünüz... Ya yürü git. Onlardan biz V S mi atıyoruz? Ben V S'sini yeniyorum ki. Ben öylesine box at girmek istedim. Çok malca bir hareket yaptın.
Bak şimdi bu
Biliyorsun değil mi?
çok belli bu. Evet.
Arkadaşlar bu arada bu skin'i aslında ben de beğendim. Çınar da beğendi dedim. Ben de alayım dedim.
Tamam. Mikrofon için çok özür diliyoruz arkadaşlar. Videoda bağırma vardı arkadaşlar.
Uy! Kanka iki yüz değil de yani güzel vurdum.
Lan kapat şunu, kapat. Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar bu arada YouTube kanalına abone olmayı unutmayın Çınar'ın. Adı, YouTube kanalının adını söyle Çınar. Abone olurlarsa olsunlar.
Ben niye söylüyorum, sen söyle. Sen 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 seninkini söyle, ben seninkini söyleyeyim.
Tamam.
Ay sen o ne lan?
Bab <laughs> Babişkiyo yani normal ismi, siz durdurup videoya bakarsınız. Abone olmak isteyenler. Ee, normal ismi bir de sonuna sıfır bir ekleyeceksiniz. Nick'i yani Fortnite nick'i bir de sıfır bir ekleyeceksiniz en sonuna.
Babisko'yu sıfır bir.
Aynen öyle.
O da daha yeni öğrendi, öğrendi çaktırmayın.
Ya <laughs> yürü git. Bana en baştan söylemedim lan. Ya anlatma lan.
Bak kapı açtım ya.
Aslan parçası.
Niye de açılmıyor? Ya onaracağım şimdi.
Lan seninki kaç vuruyor benimki?
Bu durdum.
Ya dur la bir shield içeyim.
Niye ya?
Abi ya. Zaten buydum az da. elli tane vardı buydum. Bu içik.
Kanalın ismini söylesene. Vallahi abone olacağım ya sonra. Sadece abone olacağım. Şimdi bakmayacağım videolarına.
Ya oğlum zaten ben öylesine çekiyorum. Ne yapacağım abone olup?
Para kazanacağım. My money.
Arkadaşlar bir videoda da ayarlarımı göstereceğim size. İsteyen kullanırsın.
Oğlum tamam onları gösteriyor. Bana niye göstermiyorsun?
Onlar takipçilerim çünkü canım benim. Tabi arkadaşlar da iyi de.
Lan ben de seni takip edeyim diyorum. Ben de seni takip edeyim diyorum. Anlamıyorum ki. Kanal ismini söyledim. Söylemiyor. Sonra ben takipçilerim. Arkadaşlar videoyu dislike atmayı unutmayın.
Ya <laughs> deme lan öyle. O zaman bak. Arkadaşlar zaten sadece yani sizin için gösteriyorum.
Oğlum söyle kanalın ismini.
İsteyen yapabilir.
Allah'ım hala sizin şakası.
Ben beğendiyseniz ayarlarımı neyse.
Arkadaşlar bırak bırak.
Neyse ayarın üstüne durmak istemiyorum. Hadi. Abi terledim bir de ya. Üf, nasıl sıcak.
Ben senin YouTube kanalını bulurum.
Bul.
Fevzi'den bulurum.
Salak fazla Fevzi'de yok ki kanalım.
Hayda.
<laughs>
Lan oğlum araya geçecek tarayacaktım. Tam da on saniye.
Oha ya.
yüz kırk vurdu. Bir canım var. Başka hiçbir hiçbir şeyim yok. Alamayan bottur. Aa, sen bastın tabii balıkları balıkları. Bir canım var.
Ben seksen vurdum.
Bak bak YouTube kanalına yazıyoruz senin. Bak bak YouTube kanalına yazıyoruz şimdi.
Neyse. Arkadaşlar son round olsun. Bu videoyu kısa tutayım. Ama çiftle girdiğimizde video çekeceğim yine. Eğer bin alırsak alırız. <laughs> Alamazsak sağlık olsun.
Geldim.
Gel.
Hop.
Ya abi ben de sıkıyorum. Özel Ege Umut Hastanesi ne ya?
<laughs> Kanka ben oraya açık bırakır mıyım?
Evet. otuz ne ya? otuz ne ya? İki kere otuz yazıyor. İyisin.
Sen bir de balık falan bastın.
Lan sıfır ping. Ben de ne yapıyorum burada ya?
Hayır.
Lan bir canı var.
Ay! Bu video bitti.
Benim de bitti. Son koydum.
Ay.
Lan!
Yes.
Kaç canı kaldı? Kaç canı kaldı?
<laughs> Ay otuz yedi. <laughs> Buydum bittim işte. <laughs> Ay.
Lan hadi kanalını söylesene. Hadi söyle kanalını, bir şey olmaz ya. Arkadaşlar benim kanalıma gidip Barış bir sıfır bir.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Ee, bu videoyu ne zaman yayınlanır? Yarından sonra büyük ihtimal yayınlanırım ben bu videoyu. Hatta bugün de yayınlayabilirim, bilmiyorum.
Ben her akşam yayınlayacağım.
Hayır ya bak o yine o bunu yaptı.
Lan yapamadım.
Salak ya.
Yapamadım ki. Bak
Ay.
nasıl çıktın ya? Lan lan.
<laughs>
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz, ben çıkıyorum. İsterseniz gelin, isterseniz gelmeyin, hadi bay bay.
Neden?
Bu kanal, kanal adını söylemiyorum.
Ya oğlum şu an videoda değilim ki zaten. <laughs> YouTube kanalı da yok zaten mal. Falan diyormuşum. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere.